Selam arkadaşlar, Şok Oldum kanalına hoş geldiniz. Bugün size Alparslan dizisi oyuncularının sevgilileri ve eşleri hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olun. Gizem Karaca, yirmi dokuz yaşındaki güzel oyuncu Kemal Emekçi ile evli. Mehmet Özgür, Safinaz Özgür ile evli. Fahriye Evcen, güzel oyuncu Özcan Deniz ile dört yıllık bir aşk yaşamıştı. iki bin on yedi yılında yakışıklı oyuncu Burak Özçivit ile evlendiler. Fahriye Burak çiftinin Karan isimli iki yaşında bir oğulları var. Erdinç Gülener, şu anda elli yaşında olan oyuncu daha önce Yelda Gürkan ile evliydi. Şu anda Deniz Uğur Gülener ile evli. Barış Bağcı, kırk altı yaşındaki oyuncu Fahriye Evcen'in Özcan Deniz ile ayrıldıktan sonra Fahriye Evcen'le sevgili olmuşlardı. Şu anda iki eski sevgili Alparslan dizisinde oynuyor. Buna Fahriye Evcen'in eşi Burak Özçivit nasıl tepki verecek merak ediliyor. Toprak Sergen, Dilek Serbest ile sevgililerdi ama ayrıldılar. Barış Arduç, Gupse Özay ile uzun süredir sevgililerdi. iki bin yirmi yılında evlendiler. Korel Cezayirli, Bilge Cezayirli ile evli. Sarp Levendoğlu, iki bin on dört yılında evlendiği Birce Akalay ile iki bin on yedi yılında boşandılar.
Daha sonra Sarp eski sevgilisi Begüm Birgören'e döndü. Ama bu ilişki de kısa sürdü. Sonrasında Ferhan Şensoy'un kızı Derya Şensoy ile bir aşk yaşadı. Ancak evlenmeleri beklenirken aniden ayrıldılar. Şimdilerde Sarp Levendoğlu, Naz Çağla Irmak ile sevgili. Çiftin aralarında on beş yaş fark var. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen düşüncelerinizi yorum olarak yazın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve kanalımızda olan diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.